Selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Crysis iki Remastered'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, en son Chino ile burada kaldık. Chino, Chino artık nasıl okunuyorsa. Öncelikle videoya geçmeden önce, yani bölüme başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir önceki videoyu gösterdiğiniz ilgiden dolayı da şimdiden teşekkürler. Kaldığımız yerden devam ediyoruz hikayeye. Bakalım bizleri neler bekliyor. Başlayalım bakalım.
Taktiksel seçenekler mevcut.
Evet, evet. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum?
Evlat, mümkünse senden bir ricam var. Lütfen benim milyar dolarlık giysimi bir süreliğine ateş hattından uzak tutar mısın? Buraya tek parça halinde ulaşırsan herkes için daha hayırlısı olacak. Seni korumak için elimden gelenin en iyisini yapıyorum. O yüzden sen de biraz dikkatli olmaya çalış. Dramatik olacak ama gözün göklerde olsun.
Oğlum var ya, eğimi o kadar kötü ki bu silahın.
Maksimum zırh.
Gel. Güzel. Pardon. Ya işte o kadar aralıklar var ki şu oyunda.
Maksimum zırh.
Kendimi sipere atacağım.
Öl lan artık. Eğim o kadar hızlı ki bunun var ya şeyi. Ee, nişangahı. Geber lan. Tamam neyse. Ne oluyor? Hayda. Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Göremedim ben. Ne geldi? Tamam, şu katalizör hakkındaydı. Burada katalizör var mı? Yok. Ne geldi?
Maksimum zırh.
Paket oldu. Tamam.
Maksimum Zırh. Maksimum zırh. Maksimum zırh.
Ananı avradı, korktum lan. Korktum oğlum. Abi benim acilen mermi.
Ben hep dürüst Newton. Manhattan Özgür Radyo'da gerçeği arıyorum ve devlete bir tek ben cevap veriyorum. Her şey gerçek olmak için biraz fazla sanki, değil mi? Konuşlanmış bir özel askeri güç, başarılı olabilecek bir tahliye planı, başka gezegenden gelen bu yaratık piçlere karşı koyacak bir kuvvet.
Tüm birimler, Charlie Merkez konuşuyor.
Taktiksel seçenekler mevcut.
Randevu noktası saldırı altında. Acil desteğe ihtiyacımız var.
Aa, anlaşıldı Charlie, yoldayız biz. Bu arada size doğru gelen bir adamımız var. Sari ismi Alcatraz. Yakında size varacaktır.
Evet, varacağız yakında size.
Maksimum zırh.
Nereye varacağız ama bakacağız. Güzel kurtulduk buradan.
Delta bölüğü, Tepegöz yedi konuşuyor. İniş bölgesine yaklaşıyoruz. Terminale hava tahliyesi için beklemede kalın. Bunu hızlı ve temiz yapalım beyler.
Tamam Tepegöz yedi. İzimizi takip edin.
Tüm hedefler yok edildi.
Ateş etme, o bizim tarafta.
Hey, giysili. Bu taraftan. Hadi.
Oğlum hadi nereden bineceğiz ya? Alın bizi bir götürün ya.
Birisi şu bota çıkıp yanımızı korusun.
Tamam. Şimdi herkes iniş bölgesine.
Taktiksel seçenekler mevcut.
Kıpırdayın, kıpırdayın.
Siktir. O ne?
Kapsül gemisi geliyor.
Çıkın! İlerle, ilerle! Hadi!
Otobüsün orada, siper alın.
Yan!
Koşun, koşun.
Yan! Ateş altındayız!
Oğlum bunlar ne lan?
Ağır zırhlı, kargo gemisinin yanında.
Birini vurdum.
Öl artık. Öl. Öl. Tamam.
Sikim! Saldırı gemisi! İniş bölgesine ilerleyin. Yürüyün! Yürüyün!
Mal gibi ortadayız. Yürü.
Birini vurdum.
Yukarıda.
Geliyor!
Yatın.
Fırla! Koş! Fırla! Koş!
Orospu çocuğu!
Koş.
Taktiksel seçenekler mevcut.
Tepegöz yedi düştü. Tekrar ediyorum. Tepegöz yedi düştü.
Charlie bölüğü, etrafımda toplanın.
Yaratık direnişini yok et ve takviye bölgesini koruma altına al.
Teçhizat ve cephanemizi kontrol edin. Burayı tutacağız.
Merkez, Sino konuşuyor. Gelduk sayılır. Dikkatli olun. Size doğru gelen saldırı gemileri görüyorum ben.
Anlaşıldı Çino. Adamı duydunuz. Hazırlanın millet.
Alcatraz, korkarım olaylar şu an için kontrolümden çıkıyor. Giysin spor üzerinde çalışıyor. Nano seviyede onu yeniden tanımlayıp seflerle bizim teknolojimiz arasında bir biyolojik köprü kuruyor. Ama daha çok zamana ihtiyacımız var. Yanındaki askerlerle gidip elinden geleni yap. Seni tek başına bırakmıyorum Alcatraz. Ama eğer kazanmak istiyorsak hepimiz sonuna kadar savaşmalıyız.
Kapsül gemisi geliyor.
Yerinizi koruyun ve bu piçleri vurun.
Bu ne lan? Swimmers neymiş?
Bölgenin temizlenmesini istiyorum.
Parktan geliyorlar.
Hey!
Yaratık! Ateş geliyor! Ateş altındayız!
Ateş altındayız!
Oğlum var ya.
Ateş geliyor!
Tüm hedefler yok edildi.
Parktan geliyorlar. Orada! Sol tarafta! Vurun!
Kaç topuk.
Yukarı bakın, metro hattında!
Geri çekil! Geri çekil!
Yaratık! Vurun!
Salak mısın ya?
Hedefler temizlendi. Toplanın! Etrafımda toplanın!
Yok!
Siper alıyorum!
Yok!
Alcatraz dayan oğlum.
Yukarı bakın indirme gemisi!
Geliyorum.
Hareket görüyorum.
Ay senin.
Yaratık!
Ay senin be.
Yolun üstünde!
Oğlum yanlışlıkla kendime şey attım ya.
Alcatraz, korkarım olaylar şu an için kontrolümden çıkıyor. Giysin spor üzerinde çalışıyor. Nano seviyede onu yeniden tanımlayıp seflerle bizim teknolojimiz arasında bir biyolojik köprü kuruyor.
Tamam, bunu burada bırakayım ben.
Ama daha çok zamana ihtiyacımız var. Yanındaki askerlerle gidip elinden geleni yap. Seni tek başına bırakmıyorum Alcatraz.
Tamam, elimden geleni yaparım ben.
Ama eğer kazanmak istiyorsak hepimiz sonuna kadar savaşmalıyız.
Evet. Robot gibi konuşma ama lütfen.
Kapsül gemisi geliyor!
Yerinizi koruyun ve bu piçleri vurun! Bölgenin temizlenmesini istiyorum!
Parktan geliyorlar.
Hey!
Oğlum ölmüyor lan bunlar.
Ateş alıyoruz! Ateş altındayız! İşte bu. Saha temiz. Götürün. Orada! Siper alıyorum! Vurun!
Parktan geliyorlar.
Yukarı bakın! Görünürde hedef yok.
Yaratık! Vurun! Yaratık geberdi. İnsan dışı temas! Bölge temiz. Hedefler temizlendi. Toplanın! Etrafımda toplanın!
Alcatraz dayan oğlum. Geliyorum.
Yaratık!
Yaratık yolun üstünde.
Aman dur lan.
Ateş altında! Alan temiz. Hedef yok. Siper alıyorum. Burada hiçbir şey yok. Kim var orada? İşte bu. Her şey temiz. Tüm hedefler etkisizleştirildi.
Kendi adamı da paket ettim galiba.
Zırhlı yaratık! Zırhlı yaratık!
Yaratık indir şunu aşağıya.
Oğlum burada şey vardı.
Taktiksel seçenekler mevcut.
Dikkat edin!
Tamam.
Saldırı gemisi geliyor. Hadi beyler, hadi vurun.
Bölge temiz. Hedef yok.
Yok!
Ateş siper alıyorum.
Hayır lan. Tamam.
Yok! Siper Siper alıyorum. Ateş geliyor. Yat! Yat! Taktikler, taktikler adam vuruldu.
Nereden gelecek lan? Buradan gelecek galiba. As.
Ateş geliyor. Yat! Yat!
Şey nerede? Abi buradaki alet nerede?
Yat! Ateş geliyor. Alın.
Ha?
Hey, al. Hiç gebermeyecek sandım. İyi iş Alcatraz. Chino senin hakkında yanılmamış.
Alcatraz bu tarafa. Hızlı olmalıyız hadi. La bu tarafa haydi.
Oğlum. Heh.
Oğlum geldiğine çok sevindim lan. Hadi gel. Merkez istasyona gitmeliyim.
Sen neredesin lan kaç saat?
Alcatraz, umarım bu şekilde arkadaşlarına da ulaşıyorumdur. Sinyali senin giysin üzerinden onlara da aktarıyorum.
O da kim lan?
Adım Jacob Hargreave. Biliyor musunuz bilmiyorum ama Alcatraz'ın giysisi yaratıklara karşı kullanabileceğimiz güçlü bir biyosilaha dönüşüyor. Ama bu süreci tamamlamak için bir dengeleyici etmeni lazım. Alcatraz, hemen Hargreave Rush binasına gitmelisin. Koordinatlarını sana atıyorum. Arkadaşlarını da yanına al. Onların yardımına ihtiyacın olacak. Hepiniz lütfen hızlı olun. Sefler bizim için yavaşlamayacaklar.
Tamam at konumu at.
Hargreave Rush binası. Ama ana giriş tamamen molozla kapalı ve bina kilit altında. Güvenlik sistemleri en azından otopark katlarının kısmen açık olduğunu gösteriyor. Oradan yer seviyesine çıkış yapabiliyor olman lazım. Biyoprotokol numuneleri araştırma kanadında on birinci katta. Asansör ve merdiven kullanımı sistem tarafından engellenmiş durumda ama lobideki güvenlik masasından sistemi yeniden başlatabilirsin. Acele etmen gerek.
Evet. Evet arkadaşlar. Devam etsek mi ya?
Alcatraz bu taraftan dostum, haydi.
Haydi biraz daha devam edelim. Bir on on beş dakika daha.
Harvey Rush binası bu yolun üstünde. Yavaş ve düzenli gidelim ileri. Hadi.
Hargrave Reş binasına gir. Chino'yu takip et.
Düşman!
Şimdi hadi be.
Yukarı bakın, indirme gemisi.
Ateş altındayız. Ateş geliyor. Aa,
Düşman!
Ateş altındayız.
Maksimum.
Ateş alıyorum.
Oğlum bir saniye lan. Aa, ben diğer silahtayım zannediyorum.
Ateş geliyor.
Tek tek ateş ediyorum.
Ateş altındayız.
Düşman!
Bölge temiz. Hedefler temizlendi.
Hadi Chino.
Pekala evlat, bina güvenlik kilidi altında. Garajı patlatıp kendine yol açmalısın. Biyolojik protokol numuneleri araştırma kanadında on birinci katta. Oraya lobiden çıkman lazım.
Güvenlik kapılarını patlatmak için I C B taretini kullan.
Vay anasını be. Chino.
Abi her yerde şerefsizler ya. Aa ölmemiş lan. Bir saniye. H'ydi değil mi? on bin sekiz yüz.
Ateş
Pardon, pardon, pardon.
altındayız. Aa!
Hı? Bu ne?
Ne oluyor lan? Arkadaşlar. Bir saniye. Oyunum gitti şu an. Şu an oyun gitti. Yok. O zaman arkadaşlar oyunu burada kapatıyorum ben. Bölümün de burada sonuna gelelim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hargrave binasına girmek üzere. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.